Evet arkadaşlar, hoş geldiniz Yıldız'ın Tatlı Tuzlu Tarifleri YouTube kanalıma ve mutfağıma. Bugün sizlere tel kadayıf tatlısı tarifimle geldim arkadaşlar. Hemen şerbetimizi hazırlayalım. Çünkü şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak olacak arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 6 su bardağı şekerim var arkadaşlar. Burada da böyle 8 su bardağı suyum var. Hemen onu ilave ediyorum tencereme. Suyumun ve şekerimin ölçüsü budur arkadaşlar, bilginize. Hemen şöyle karıştıralım şekerimiz eriyene kadar. Altını açalım. Bir yandan da karıştıralım. Hem şekerimiz erisin hem şerbetimiz olmaya başlasın. Şerbetimiz ocakta olurken arkadaşlar biz de hemen tatlımıza başlayalım. Gördüğünüz gibi burada 1 kilo tel kadayıfımız var. Benim misafirim olduğu için ben 1 kilo kadayıf kullanmayı tercih ettim. Siz eğer ki azaltmak isterseniz azaltabilirsiniz. Yarım kilo tel kadayıftan da yapabilirsiniz. Hemen şöyle. Burada böyle 1,5 paket margarinimiz var arkadaşlar. Önceden erittiğim. Hemen şöyle tel kadayıflarımın üstüne ilave ediyorum. Yani kullandığım margarin ölçüsü budur arkadaşlar, bilginize. Hemen şöyle karıştıralım. Margarinimiz eşit bir şekilde bütün tel kadayıflarımıza gelsin. Ben margarin tercih ettim. Siz isterseniz tereyağı da katabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Gördüğünüz gibi margarinimiz her tarafına eşit bir şekilde dağıldı. Gördüğünüz gibi burada cevizim ve Antep fıstığım var. Tatlımızın birazını Antep fıstığımla yapacağım. Birazını da cevizle yapacağım arkadaşlar. Siz isterseniz sade birini kullanabilirsiniz. Böyle kullandığım bardak ölçüm bu arkadaşlar. Hemen böyle bardağımın içine kadayıflarımı şöyle katıyorum. Hemen böyle Antep fıstığımdan şöyle ortasına katıyorum. Üstüne tekrardan yine kadayıfımızdan katıyorum.
Biraz böyle yağımız kalmıştı. Hemen onu da tepsimizin içine dökelim. Şöyle yağlayalım tepsimizi. Hemen böyle yapmış olduğumuz tatlımızı tepsimizin içine katıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle porsiyonluk kadayıflarımızı hepsini bu şekil yapıp tepsimize dizeceğiz. Arkadaşlar şöyle bir kolaylık göstermek istedim size. Direkt bardağın içine yapınca birazcık zor çıkıyor. Hemen böyle fincanımın içine bir poşet yerleştirdim. Poşetin içine hemen böyle tel kadayıflarımı yerleştiriyorum. Şöyle sıkıca bastıra bastırın biraz. Şöyle ortasına hemen katalım. Şöyle yine tekrardan üstüne kadayıfımızdan katalım. Hemen şöyle daha rahat çıkıyor. Hemen göstereyim size buradan. Şöyle göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi daha rahat çıkıyor arkadaşlar. Siz de böyle yaparsanız hem daha pratik hem daha uğraştırmamış olur bilginize. Evet arkadaşlar, hepsi bitti. Gördüğünüz gibi porsiyonluk bir tatlımız oldu. Benim tepsim küçük geldi. Hepsini aynı tepside yapamadım arkadaşlar. Birazını da buraya kattım. Sizin eğer büyük bir tepsiniz varsa hepsini aynı tepside yapabilirsiniz. Şimdi tatlımızı 190 derecede alt üst ayarlı fırınımıza katıp pişireceğiz. Böyle 40 dakika, 45 dakika kadar pişireceğiz tatlımızı. Tabi her zaman diyorum arkadaşlar, herkesin fırınının şeyi farklı olduğu için ısısı ayarı. Siz kendiniz her zaman nasıl yapıyorsanız, fırınınızı nasıl ayarlıyorsanız öyle ayarlayın. Kendi yönteminize göre pişirin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz tatlımızı yaparken şerbetimiz de oldu arkadaşlar. Böyle iki dilim de limon attım içine şerbetim kaynadıktan sonra. Hemen şerbetimiz de bir iki dakika daha kaynasın. Kenara alalım, soğumasını bekleyelim.
Evet, gördüğünüz gibi tatlım altı da üstü de kızarana kadar pişti. Gördüğünüz gibi burada da şerbetim var. Şerbetimin güzelliğini görüyorsunuzdur. Sapsarı oldu. Şerbetim de tam kıvamında. Tatlımı daha yeni çıkardım fırından. Bir iki dakika ilk sıcaklığı çıkana kadar beklesin. Şerbetimi ilave edeceğim. Evet, şerbetimi ilave edebilirim artık. Hemen böyle bir çömçe yardımıyla gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Tam ölçüdür tatlımın malzemeleri. Kalan şerbetimizi de diğer borcamımızdaki tatlımıza ilave edeceğiz. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğeni yapıp bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir de abone olun arkadaşlar. İyi günler dilerim. Afiyet olsun şimdiden.